Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda kardeşim de var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ben bayağı bir uzun zaman, bir iki gün oldu video atmadım arkadaşlar. Kulübü, kulüp açtım Y T Krallığı diye. Şöyle arkadaşlar, ben bayağı bir karakterlerimi on seviye yükselttim. En son Nita'yı yaptım. Yıldız gücü falan da çıktı. Bir mega kutudan arkadaşlar yedi yazdı. Mortis'e bu çıktı. Bu aksesuar çıktı. Ona da o çıktı. Yani o Nita'ya da yıldız güç çıktı. Bunlar var şöyle max olarak. Oynayalım hadi, girelim. Arkadaşlar kardeşimin de yanında olmasını istemişsiniz. Dur bakalım, ben şuraya bir gidelim. Tamam, bunu aldık. Bir tane şarjdan yavaş diye arkadaş yazmış. Bu tarz videolar devam diye de. Ondan arkadaşlar ben hem kardeşimi aldım. Belki isteyenleriniz de vardır. Ya belirtin arkadaşlar. Like, yorum yapmayı unutmayın. Belirtin. Ne, hangi, ne tarz videolar istediğinizi. Ben hepsini tek tek takip ediyorum arkadaşlar bu arada. Like biliyorum da. Şöyle bir kaçalım, ulti attı. Lan koş. Tamam, geldik. Biz burada sıkıntı olmaz ya. Biz burada duralım. O geldi mi? Ya ölecek ya ben. Ama ulti, ulti vurursa ölebiliriz. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için like, yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'a Stu diye yeni bir karakter gelecek. Yeni ultisini doldurdu. O da beş günü var daha Stu'nun gelmesine. Ya of. Çabuk çabuk çabuk. Bir tane ya. Neyse arkadaşlar ya. Dur ya, bir şeye girmemiş miydik? Eylül sana konuşsan ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim.
Şu ne zaman gelecekmiş? Bunda daha iki günü var. Bolluk kıtlık.
Arkadaşlar hangisini alayım?
Dur.
İstediğini seç.
Bunu. Ben bunu çok istiyordum çıkmasına bana.
Bu mu?
Ha.
Ya bu çıkmıyor. Bak bu burada alınıyor. Dur göstereyim sana. üç bin kupaya geldi mi alabilirsin. Şöyle geçelim geçelim. Bak üç bin kupada bu geliyor. Bu çıkmıyor yani. Arkadaşlar Stüdyo'da on bin kupa üzerine on bin kupada geliyor. Güzel bir karaktere benziyor Stu. Ben on bin kupanın üstündeyim. Arkadaşlar birazcık kasıyor, o yüzden bir düzelsin diye vurdum. Arkadaşlar bu arada ben tüm karakterlerimi yirmi rütbe yaptım. Yani hepsini yaptım. Hepsi beş yüz, beş yüz kupada. beş yüz kupanın üstüne bir iki tane var. Bu yeni sezon olduğunda bildiğiniz üzere yıldız veriyor. Ya bir tane mor bir şey var. Neydi onun adı ya? Ben de pek bilmiyorum da. Onlardan veriyor kupamızı alıp. Şuraya bir yere üzerime geliyordu. Onu oraya koydum ki ben öldürürse bile mayınlara düşsün. Ben şuradakine yaklaşmamam lazım. Arkadaşlar yukarıda da görüyorsunuz internet işareti çıkıp duruyor. Çok yani sıkıntılı. Ya. Neyse. Bakın arkadaşlar burada <laughs> dört yüz doksan dokuz oldu. Arkadaşlar karakterlerimi söyleyin. Hepsini kaç kupaya çıkartayım? Aldım. Arkadaşlar şuraya gelip şunları kıralım. Arkadaşlar bu arada kardeşim de bir kanal açmayı düşünüyor. Ya yani şu anlık düşünce düşünüyor yani açmayı. Şu kutuları da alalım. Eylül sen açacak mısın, açmayacak mısın?
Açamıyorum ben, bilmiyorum.
Ya şu anlık arkadaşlar çok kasıyor arkadaşlar ya, hareket edemiyorum. Bir daha oynayalım.
Ben onu arkadaşlar göstereceğim. Buğlem Eylül diye bir kanal açacak.
Hayır, ben kadar atmayacağım.
Niye? Ama açmayı düşünüyorum diyordun.
Açacağım ama başka bir şey yazacağım.
He, ismini başka koyacakmış. Vur vur, tamam. Şöyle gidelim. Arkadaşlar lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle gidelim. Arkadaşlar ben buradan birisi çıkacak diye korkuyorum. Neyse yokmuş.
Bak böyle.
beş yükümüz var.
Böyle mi olsun?
Tamam. Kanalın adını bulduk. Buğlem Eylül. O adam orada kesin bir sürü yük toplayıp gelecek ya. Aa, sekiz yük. At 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 at. Ultiyi at. Ultiyi at. Kasma kasma. Ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Ya. Neyse arkadaşlar. Tekrardan beş yüz kupa.
Senin savaşçı seçelim.
Arkadaşlar göstereyim bak size. Şöyle en çok kupa. Şöyle hepsi beş yüz kupa. <coughs> Şöyle hepsi beş yüz kupa. Bazıları beş yüz kupanın üstüne mesela Bibi. <coughs> Pardon arkadaşlar. Ya Shelly ile ben maça girmeyecektim ya. O diğerine girecektim. Bu arada Shelly de on seviye arkadaşlar. <coughs> Öksürük tuttu ya. Arkadaşlar görüyorsunuz bakın hareket etmiyor şu anda karakter. Ya aga be. Ama hareket etmedi ki arkadaşlar. Olduğu yerde titriyor ya. Ben arkadaşlar bu sorunu çözmem lazım ya. Arkadaşlar bilgisayardan da video çekece-, çekmeyi düşünüyorum. İsteyenleriniz varsa bilgisayardan video çek. Bir de yüz abonede arkadaşlar ben size söylediğim gibi hem bilgisayardan videolar hep gelecek.
Hem de arkadaşlar facecam'li video gelecek. Yani kameralı. Kaçtı ya. Kaçması öldürdü ama. Keşke o şeyi doldursaydık da gitseydik. Neyse kaçtık zaten. Tamam, ben burada dururum. Şurada bir yerde. Oğlum öl lan artık, öl lan. Ya ama o da beni öldürdü. Neyse sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar, bu videoluktan da bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.